Ve hafızasını geliştiriyor. Üstelik bebekler dinledikleri müziğe tepki de veriyor ve adeta dans ediyorlar. Bakın henüz dünyayla tanışmamış miniklere hangi müzikler tavsiye ediliyor?
Bazısı klasik müzik seviyor, bazısı da hareketli müzikten hoşlanıyor.
Hadi bakalım senin müzik. Oyna hadi bakalım oradan oraya.
Ama hepsi de dinledikleri müziğin annelerinin kalp atım hızı ritminde olmasını istiyor.
Hareketli müziklerde daha sert tepkiler veriyor. Hareketleri hızlanıyor ama muhtemelen hoşuna gitmediği içinmiş gibi geliyor bana.
Araştırmalara göre daha anne karnına düştüğü andan itibaren minikler sesleri duyuyor. Ama 24. haftadan itibaren duyduklarını öğreniyor.
Dışarıdan ne kadar organize ve dengeli bir uyaran gelirse bebeğin gelişimi de beyin gelişimi de o kadar daha iyi oluyor.
Zaten bebeklerin tepkileri de müziği duyduklarını belli ediyor. Onlar sevdikleri müziğe de sevmedikleri müziğe de farklı tepkiler veriyor.
Evet, en sevdiğimiz müzik başlıyor. <laughs> Favori müziğimiz. Ne yapıyor bu müziği duyunca efendim? Harekete geçiyor. Mesela ittirmeye başlıyor. Bir yerden bir yere geziniyor gibi oluyor. Karnı bombeleniyor insanın. Çok hoş bir şey tabii. İnsana <laughs> komik geliyor.
Peki annelerin müzik dinletmeleri bebeklerinin gelişimini nasıl etkiliyor?
Öğrenmeye ve öğrendiklerini kullanmaya, hafızasını geliştirmeye çok daha erken dönemde başlaması mümkün olabilir rahim içinde müzik dinlettiğimiz zaman.
Ayrıca müzik hem bebeği hem de anneyi sakinleştiriyor. Ama annenin kesinlikle kulaklıkları karnına dayamaması gerekiyor. Çok yüksek ses bebekleri rahatsız ediyor. Tabii bir de önerilen müzik çeşitleri var.
Bir hareketi olmuyor veyahut da kasıyor bazen. Tek bir yere ittiriyor. Yani hakikaten bir kasıyor. Ama eğer şeyse, hoşuna gittiyse ya bir şöyle bir iki hareket yapıp ondan sonra dinlediğini zannediyorum. Biraz hareketleniyor, sonra çekiliyor. <laughs>
Ritmine dikkat edecek olursak bebeğin içeride alışkın olduğu hızda, kalp atım hızında bir ritim. Çok hızlı değil, yavaş da değil. Ve de yine dikkat edeceğimiz şeyler çok böyle arada sırada birden aniden hızlanma veya yavaşlama yok müzikte.
Doktorlar bebeğin bakımının anne rahminde başladığının unutulmamasını istiyor.